Merhaba herkese. Tayland'ın Ko Samui adasındayım. Bu adaya geleli birkaç gün oldu. Henüz çok gezmeye fırsat bulamamıştım. Önce konaklama işlerini hallettim. Birazcık buraları, bana yakın yerleri keşfettim. Şimdi adayı böyle komple turlamaya çalışacağım. Farklı farklı yerlerine gideceğim. Hadi başlayalım. Ko Samui'de bir aylık ev tuttum. Bir ay boyunca burada kalacağım. Çok güzel, tatlı bir yer. Biraz bir şeyler yedim. Şimdi yola çıkıyorum. Motor kiraladım burada çünkü burada ulaşım yok yani ve e, mesafeler çok uzak. O yüzden şöyle bir motor kiraladım. Günlüğü beş dolara. Bununla geziyorum. İlk durağa geldik. Samui'deki Big Buddha'yı gezeceğim. Şu girişe bakar mısınız? Ne güzel şeyler yapmışlar. Çok güzel gözüküyor gerçekten ya. Burası da girişi. Girişte de yine büyük, çok güzel heykeller var. Bunları daha önce görmemiştim. Phuket'teki gittiğim tapınaklarda bunlar yoktu. Buradakiler daha güzelmiş. Buradan giriyoruz şimdi. Buradaki Buda'nın şekli de değişik. Şimdi yavaş yavaş yürüyorum oraya doğru. Etrafı da gezdireceğim. Monklar buradaki din görevlileri. Kıyafetleri genelde bu şekilde. Diğer adları keşiş. Burada şimdi turistler geldi. Onlara kutsal su döküyor. Bir de bileklerine bileklik taktı. Evet, kısa sürdü. Suyu attı gitti. Başka bir çocuk geldi. Bileklik takıyor önce bileğine. Bilekliği taktı, şimdi oradan süpürge gibi bir şeyle <clears throat> suyu aldı, kafasına çaldı ve gidiyor. Değişik bir iş. Buda'nın yanına doğru çıkıyorum, geldim sayılır. Evet işte çok güzel gözüküyor. Arka tarafında da yine başka bir heykel var. Şimdi onu da göstereceğim. Arkasında başka heykel yokmuş. Ben başka bir yerle karıştırdım. <laughs> Bir yerde e, önlü arkalı heykeli olan yer vardı. Orası burası değilmiş. <laughs> Neyse, ben de size manzarayı göstereyim.
Hava biraz bulutlu. Deniz sakin. Çok dingin bir hava var etrafta. Huzur dolu gerçekten. Çok güzel bir yapı gerçekten. Ben çok beğendim. Şimdi buranın diğer kısımlarına gidiyoruz. Turistik çoğu bölgede olduğu gibi buranın da etrafında bir sürü hediyelik eşya satan yerler var. Buda'nın olduğu yerin deniz tarafında denizin içine çok güzel heykeller koymuşlar. Onları göstereyim şimdi. Şurada deniz kızı heykeli var. Yanında bu ejderha mı anlamadım. Ejderhanın üzerine binmiş bir kadın. Burada yine kocaman Amazon kadınlarını andıran bir heykel. Burada ise yani bu zurna gibi duruyor. Zurna çalan bir adamın heykelinin Tayland'da ne işi var bilmiyorum. Bu bayağı bildiğimiz zurna, bacak bacak üstüne atmış. Yanında ise bana çok bildiğim bir görseli hatırlatan bir başka heykel var. Bunu videoya koyacağım. Yani el hareketi, boyu vesaire hepsi çok benziyor. Neredeyse aynı heykeltıraş yapmış bile olabilir. Yok ama bu daha güzel bence kesinlikle. Bu arada buradaki e, tapınağın ismi Wat Phra Yai Tapınağı. Evet, şimdi Wat Phra Yai'den çıkıp başka bir tapınağa gidiyorum. Benim galiba o iki tarafında da heykel olan yer sanırım şimdi gideceğim yer ya. Ben karıştırdım onları. <laughs> Evet, kaskımı taktım. Kask önemli. Korunmak lazım. Ben hep söylerim, korunun. Kask önemli. Yani burada çok motosiklet kazası da oluyor. Burada bir de trafik ters akıyor. Soldan akıyor. Ee, o yüzden Avrupalıların çoğu da buna alışkın değil ve birçok kaza oluyor. Yani ben de çok yavaş gitmeye çalışıyorum zaten soldan, kendi halimde acele etmeden gitmeye çalışıyorum. Yani siz de gelirseniz mutlaka dikkat edin yani, alışması biraz zaman alıyor. Diğer tapınağa geldim şimdi. Burada tavukla yavruları var. Çok tatlılar. Burada böyle eşeleniyorlar, takılıyorlar. <laughs> Tapınağın ortasında.
Burada da birçok heykel var ama burası az önceki yerden bayağı büyük. Şurada göstereyim bir tanesini uzaktan, birazdan yanına da gideceğim. Burada var bir tane. Burada bir tapınak var. Şurada yine büyük bir heykel. Arkamda yine bir başka tapınak. Şimdi tek tek gezeceğiz. İlk tapınağa girdik. Yine karşıda büyük bir Buda heykeli var. Dua edilen kısım burası. Duvarlarda yine çok güzel resimler var. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Çok özenli yapılmış. Hele şu büyük olan muhteşem gözüküyor. Gerçekten muhteşem. Burası biraz daha ufak bir tapınak. Şimdi diğerlerine geçeceğim. Burada kuşlar için böyle bir otomat yapmışlar. Tabii kuşların parası yok da işte insanlar işte burada on baht verip burada yem dökülüyor. Burada da kuşlar yiyorlar. Balıklar var, bayağı büyükler. Şimdi videoda ne kadar gözükecek bilmiyorum ama inanılmaz çok balık var ve boyutları çok büyük. Gözüküyor sanırım şu anda. Aa, çok ilginç balıklar var. O büyük heykellerden birinin yanına geldim. İlk defa böyle bir Buda heykeli gördüm. Çok eğlenceli duruyor. Ve kenarlarda da horoz olduğunu düşündüğüm heykeller sıralanmış. Ya buradaki heykeller gerçekten çok güzel, hoşuma gitti benim. Bunu da ilk defa gördüm. Böyle insan gibi ama burnu fil gibi. Değişik. Güzel duruyor. Burada kadın heykelinde ise boynunun yan tarafında yılan var. Şöyle zoom yapayım. Sol tarafta yılan kafası var. Kadının boynundan çıkan. Bunu da ilk kez gördüm. Bu da güzel. Burada kuşları beslemeyin yazıyor. Ben şimdi anladım durumu. Az önce benim söylediğim o on bahtlık e, kuş yemi yeri aslında demek ki balıklara verilmek içinmiş. Orada balık yazıyordu ama ben balıktan yapılmış kuş yemi olarak düşündüm onu. Yanlışmış. Oradaki yerden alıp burada şeylere, balıklara veriyormuşsunuz. Kuşları beslemeyin diyor burada. O sebebini bilmiyorum onun. Mesela burada da yine kuşları beslemeyin yazıyor.
Burada da balıkları ekmekle beslemeyin yazıyor. Demek ki çok ekmek atan var. Biz yıllarca etçil bir hayvan olan martıyı sürekli simitle beslemiş bir halkız. Yani <laughs> demek yalnız değilmişiz. Bu arada buradaki büyük tapınak kapalıymış. Buna giriş şu anda yok. Diğer Buda heykelinin oraya gideceğiz. Şimdi diğer heykelin oraya geldim. Benim o dediğim önlü arkalı internette e, şimdi göstereceğimle az önceki e, tombul Buda heykelinin fotoğrafıydı. Onu hatırladım şimdi, gördüm yani. Diğer heykel de bu. Bu da yine çok büyük ve çok güzel duruyor. Şöyle etrafını da şöyle bir göstereyim. Çok güzel gerçekten. Tapınağın yanında bir tane ilkokul var. Çocuklar oynuyorlar. Onu birazcık göstermek istiyorum. Şurada gitar çalan gençler var okulun içinde. Burada da beden eğitimi. Çok güzel ya. Tayland'da çoğu okul bu arada çok güzel mimarisi var. Bir gün girebilirsem onunla ilgili de özel bir video çekmeyi düşünüyorum. Evet, buradaki gezimizi de sonlandırdık. Buranın da ismi Wat Plai Laem Tapınağı. Ee, şimdi buradan ayrılıyorum. Galiba yakında bir yerde şelale vardı. Oraya gideceğim. Haritada şelalenin yeri sandığımdan daha uzakmış. O yüzden e, bugün vakit yetmeyecek ona. Çok uzak gidip gelmesi çok uzun sürer. Motorla da ben zaten çok yavaş gidiyorum. E, o yüzden onu yarına erteleyeceğim. Yarın devam edeceğim tekrar kaldığım yerden.